Merhabalar, ilk e, YouTube videomuza hoş geldiniz. Bu videoda ilk olarak e, F C yirmi beşte haftalık paketlerimizi açacağız. Ardından biraz Fenerbahçe'deki son gündem hakkında değerlendirmelerle ve Manchester United karşılaşmasının değerlendirmeleriyle videomuzu tamamlayacağız. E, şu anda güncel kadromu da sizlere göstereyim. Bu görev kadrosuydu. Ee, şöyle göstereyim. Şu anda kadromuz bu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi Fenerbahçe'de kötü gidişler, e, elbette taraftarda bir isyana sahne oldu. Ve dolayısıyla başta teknik direktör Mourinho ve Ali Koç olmak üzere, e, uzun yıllardan beri süregelen şampiyonluk hasretiyle beraber bir tepki oluştu. Bu da gayet doğal. Ee, işte gündeme Saadettin Saran'ın Conte ile anlaşmış olması ki bunu da haberini yapmıştık. Ee, Twitter hesabıma, e, o dönemde girenler bunları gördü. Ee, bu durumlarda herkes fikirlerini söylemekte özgür. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Mourinho gibi bir teknik direktörü getirmişken, ki bugün de Manchester United karşılaşması var ki Avrupa'da çok daha etkili bir Fenerbahçe bekliyorum. Ee, sabretmek lazım. Hemen şu anda bir teknik direktör değişimi ki Ali Koç da yönetiminin yıllardır yaptığı en büyük hata sürekli teknik direktör değiştirmek. Yani teknik direktör istikrarı en azından sezonu tamamlayacak. En azından bir sezonu tamamlaması lazım. Ee, şu anda teknik direktör değişimi tamamen zarar verecektir. Ee, takımın dağılmasına sebep olacaktır. Hem mental olarak hem de bu yarışta tutunmak için. Mourinho gibi bir ismi getirmişken bu kadar kolay vazgeçemezsiniz. Hem de otuz milyon euro sözleşme fesih bedeli var sözleşmesinde kendisinin. Dolayısıyla bu kadar, e, kolay değil yani. Şimdi, e, size şu kadarını söyleyeyim. E, evet, Saadettin Saran Conte ile anlaşmıştı. Ve, e, Conte ile anlaşırken de bir kendisinden, e, transfer listesi de almıştı. Kendisi beş tane transfer istiyordu. E, bu istediği beş transferlerin içinde Ferdi'nin kalması koşuluyla beş transferdi. Onu söyleyelim. E, ben Ferdi'nin kalmasını istiyorum. Onun haricinde, e, Sizden beş tane transfer istiyorum demişti. Ee, anlaşmak istediği isimlerden biri Lukaku'ydu. Bunu söyleyebilirim. Ee, transfer adaylarından bir tanesi oydu. Ee, evet, yani şimdi geniş, çok farklı bir transfer dönemi geçirdi Fenerbahçe Conte ile. Yani farklı bir strateji ve ona yönelik bir transfer planlaması olurdu. Ama şu an geçmişi konuşmaktansa bugünü konuşmak lazım. Nelerin düzeltilebileceğini konuşmak lazım. Fenerbahçe çok kritik yerlerde puanlar kaybetmiştir ve bu kaybettiği puanların da e, ilerleyen süreçte değerinin anlaşılacağı, özellikle transfer döneminin sonlarında anlaşılacağını söyleyebilirim öneminin. Şimdi e, evet, bugün de Manchester United maçı var. Herkes e, bir endişeyle bakıyor bu karşılaşmaya ama Manchester United'ın durumu da benzer şekilde. Yani Erik ten Hag'ın durumu da e, kötü gidiş sebebiyle e, her an topun ağzında diyebiliriz. Ki Erik ten Hag'a Manchester United yaklaşık iki sezondur sabrediyor. Bunu da söyleyebilirim. Yani sezonu tamamlamak çok önemli. Bir anda e, sezonun ilk yarısında teknik direktör değiştiren hiçbir kulübün bir anda hani performansı üç kat dört kat artmayacak. Aksine zarar verecektir. Ki Mourinho gibi bir ismi de hemen vazgeçip gönderemezsiniz zaten. Evet, Fenerbahçe belli bir geriye düşmüştür. Özellikle Jayden Oosterwolde'nin sezonu kapatması da bunda etkili olmuştur. Ama e, doğru bir e, devre arası transfer dönemi geçirilirse ve şimdi artık bu sezon tamamen rakibe bağlı olduğu için, yani Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın puan kaybetmesini beklemek zorunda artık Fenerbahçe. Bu özgürlüğü kaybetti aslında. Bu özgürlüğü kaybetmesi e, iyi olmadı. Hiç iyi olmadı aslında bakarsanız. Keşke hani böyle daha yakın, en azından iki puanda, üç puanda tutabilseydi derbiyle halledebilirdi. E, ikinci devredeki Galatasaray karşılaşmasını kazanarak. E, bu arada <laughs> Fenerbahçe'nin transfer döneminde de peşinden koştuğu Højbjerg geldi gördüğünüz gibi. E, Team of the Week paketinden iyi olmadı ama böyle bir e, pick geldi. İyi değildi bu arada. Şimdi bugün de Manchester United maçı var. Yani nasıl bir kadro bekliyorum? Nasıl bir oyun bekliyorum? Şöyle anlatayım. Şimdi Yusuf En-Nesyri şu ana kadar yeterli verim alınamayan bir oyuncu. Edin Dzeko geçtiğimiz sezona nazaran formsuz bir sezon başlangıcı gerçekleştirdi. Cenk Tosun'a daha çok şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk on birde yine ben Yusuf En-Nesyri'yi bekliyorum. İlk on birde başlamasını.
Ama özellikle İrfan Can'ın bu karşılaşmada değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Kanatlarda bile olsa. Ee, ve Maximin İrfan Can kanat ikilisinin bu karşılaşma özelinde daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Ee, özellikle orta sahada Szymański'den vazgeçeceğini düşünmüyorum Jose Mourinho'nun. Çünkü en formsuz dönemlerinde bile kendisine inancını gerek basın toplantılarında gerek antrenman esnasında gösterdi. Dolayısıyla da ben aslında Mourinho'dan daha çok kompakt bir oyun anlayışı bekliyorum. Ee, bu UEFA Avrupa Ligi'nin bir yol olduğunu, uzun bir maraton olduğunu bilerek bir kadro çıkaracağını ve oyun planı kurgulayacağını düşünüyorum. Ee, Erik, Erik ten Hag da Jose Mourinho da bu maçta yenilen çok büyük bir stres altına girecektir. Onu söyleyelim. Ee, özellikle İngiltere medyasının Erik ten Hag konusunda çok ciddi eleştiriler olmasına rağmen Manchester United'ın kendisinin e, destekçisi olduğunu biliyoruz. Ama bir köşede de Zinedine Zidane gibi bir e, detay duruyor. Yani bunu da bir bilgi olarak vereyim. Zinedine Zidane olarak duruyor. Yani birkaç tane daha maçta e, puan kaybederse Erik ten Hag e, kesinlikle e, bir ayrılık söz konusu olabilir. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Şimdiden vereyim. Kayıtlara geçsin. İleride günü geldiğinde bu videoyu hatırlarız. Ee, şimdi eğer Ali Koç takımdan ayrıldığında, başkanlığı bıraktığında Saadettin Saran olmayacağım dedi ama aday olursa ileride bir gün Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kesin olarak Antonio Conte olacak. Bunu size şimdiden söyleyebilirim. Eğer Saadettin Saran günün birinde Fenerbahçe'nin başkanı olursa Fenerbahçe'nin o zamanki teknik direktörü Antonio Conte olacak. Bunu şimdiden sözünü verebilirim. Ee, bunun haricinde e, paketlerden de bugün şansımız çok tutmadı. E, açıkçası Division dört paketlerinden e, iyi bir şey çıkaramadık şimdiye kadar. İki tane paketimiz kaldı. Ee, özellikle Kalan süreçte Mourinho'nun daha çok e, sonuç almaya yönelik bir kadro kuracağını düşünüyorum. Jayden Oosterwolde'nin yokluğunda orada Kostic'le Mert Müldür ikilisinin beraber oynayacağını söyleyebilirim. Dönüşümlü olarak. Ee, Osayi ile sözleşme durumunun olumlu veya olumsuz e, olarak sonuçlanmasına göre Fenerbahçe devre arasında bir sağ bek transferi de yapabilir ama bu sezon sonuna da kalabilir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ee, eğer Bright Osayi Samuel devre arasına kadar Fenerbahçe'nin yapmış olduğu son sözleşme teklifine olumsuz yanıt verirse, yani ben ya devre arasında ya sezon sonunda beni isteyen kulüplerden birine gideceğim. İşte şu anda da iki buçuk milyon euro istiyor maaş olarak. Onu da belirteyim. Bir bilgi olarak kalsın. Öyle bir durum olursa Fenerbahçe bir sağ bek transferi de yapabilir. Bunu da bir kenara koyalım. Bu karşılaşmalar çok önemli. Fenerbahçe'nin kalan dönemde doğru planlamalarla, yani o taktiksel olarak doğru planlamaları kurarak, yanlışları düzelterek en azından devre arasına kadar puan kaybı yaşamadan bir dönem geçirmesi gerekiyor. Bu dönemi atlatırken de devre arasında da, ki Fenerbahçe devre arasında en azından bir sol bek, duruma göre bir stoper ve e, Osayi'nin sözleşme teklifini kabul etmemesi durumunda bir sağ bek transferi yapabilir. Orta sahada yine e, gündemde olacak. Ama bunun istisnası ne? E, bugün de haberleştirmiştim. Twitter hesabımdan da göz atabilirsiniz. Zafer Ertaş Altre. Başka hiçbir hesabım yoktur. E, eğer devre arası transfer döneminde Jose Mourinho şu anda kiralık olarak Bragantino'da oynayan Lincoln Henrique'nin performansını, yani devre arası kamp döneminde performansını beğenirse takım da onu tutabilir. Beğenmezse Fenerbahçe bir sol bek transferi yapacak. Onu söyleyebilirim. Ee, şimdi Ee, videomuzu da bitirirken ki bu arada, e, gerçekten paket şansımız da hiç iyi değildi bu hafta, hiç, e, beğenmedim paket şansımızı. E, şöyle de işte Division dörtteyiz gördüğünüz gibi. <laughs> Bu hafta iyi değildik. Ee, bu, bu arada şöyle de kadromuzda nelerin olduğunu gösterelim. Bir iki tane daha takviye yapmayı düşünüyorum. Eğer, e, düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu da, e, rezerv oyuncular. Bu şekilde göstereyim. Çok fazla ekstra oyuncu çıkmadı henüz. Palmer'ı yaptım. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. E, ağır hissettiriyor aslında Palmer. Böyle çok, e, çabuk dönemiyorsunuz. Thuram çok iyi kart. Yapmayanlar çok pişman olur. Onu söyleyebilirim. Terabayera'yı bir kere denedim. Özellikle Rush modunda denedim. E, beğendiğimi söyleyebilirim. Ajibade çok hızlı, çok çevik, e, ve bu oyun için ideal bir kart. Bunu da F C yirmi beş oynayanlara öneri olarak bırakayım. İlk videomuzu tamamlarken, e, artık video yayınlarımıza başlayacağız. Bu sadece bir giriş olsun. E, yeni dönemde artık, e, gerek F C yirmi beş gerekse, e, Fenerbahçe ile ilgili transfer haberleri, diğer birçok takımla ilgili transfer haberlerini göreceksiniz. Böyle, e, paketler açarken hafta sonu ligleri de oynayacağız. F C yirmi beş, e, yayınları da yapacağız. Bu sadece bir ilk videomuz. Hatamız olduysa, e, affola. Yeniden başlıyoruz. Takipte kalmayı, e, abone olmayı unutmayın. E,